Dağlar toz koparan bu güreşlerinde ikinci tur. İkinci turda dört pehlivan güreş yapıyor. Diğerleri tur atlıyor. Bilgilerinize arz olunur. Allah Allah, illallah, Muhammedun Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Arkadaşlar şöyle gelin biraz. Davulcular şöyle gelin. Hüseyin Başkanım. Evet. Sayın Olcay Bey, şöyle gelin, yönetim de gelsin hocam. Bu, bu işler size olmadan olmuyor. Gece gündüz demeden büyük emekleriniz var. Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz, şu anda baş pehlivanlarımız Er Meydanı'na bir o bir köşeden bir bu köşeden akın akın gelmeye devam ediyor. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Serkan Serttürk Er Meydanımızda. Hoş geldin diyoruz. Evet, Muğla Fethiye Belediye Başkanımız Sayın Alim Karaca adına güreş yapıyor. Ali Yanatma Er Meydanımızda hoş geldin diyoruz. Gülümseyin Bursa'dasınız diyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'in pehlivanı. Aslı nesli Yeşil Bursa'nın öz evladı. Yalçın Öncül Er Meydanı'nda. Hoş geldin diyoruz. Evet değerli Bursalılar, yıllarca minikten başa kadar Yalçın ustası gibi diğer ustaları gibi Bursa'yı her kategoride en iyi şekilde temsil etti. iki bin yirmi dört yılı C V Enerji baş altında ikinci oldu. Baş pehlivanlığa güreşmeye hak etti. Çiçeği burunda baş pehlivan. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'in pehlivanı. Hemen şuracıkta mahallesi. Çatalbüklü. Okan Yavaş Er Meydanımızda. Hoş geldin diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Devam edin. Evet, bugün Kabul Baba'da tarih yazılıyor, tarih yaşanıyor. Baş pehlivan yağmuru var bugün Kabul Baba'da, baş pehlivan.
Değerli ustalar, alkışlayalım baş pehlivanlarımızı.
Testi orta boylar Ömer Ferhan Acar, Cengiz Han Dikme. Çok acele meydanına. Ömer Ferhan Acar, Cengiz Han Dikme çok acele meydanına. Testi küçük boy pehlivanları çok acele meydanına. Testi küçük boylar.